Beni teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasıl Metin abi?
Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani özellikle seni dizilerde görmek istiyor hayranların. Şimdi Yılmaz Erdoğan'la İnci Taneleri diye bir dizi yaptın.
Evet.
Baktık kadroya, seni göremedik. Neden?
Evet. Ben birazcık e, hani sinemada kariyer planlaması diye bir e, duyum vardı eskiden hep. Ben biraz orada Çok Güzel Hareketler'den sonra ağırlıklı sinemaya e, yönlendim. Çok Güzel Hareketler'den sonra toplamda herhalde yetmişe yakın sinema filmi yaptık on yılda.
Evet abi.
E tabii şimdi e, sinemada e, bambaşka bir tablo var, bambaşka bir dünya var. Oradaki karakterlerle çok güzel hikayelerin içerisinde e, gerçekten e, böyle hayatın içerisinde e, karakterlerle sen olabiliyorsun. Hikayelerin içerisindeki olman gereken yerde olabiliyorsun. Ama dizilerde tabii ki yazıldığı kadarına gidiyorsun.
Doğru.
Şimdi sinemadaki e, tat ha dizilerde yok, e, o yok, o orada e, eksi artı diyemeyiz ama biraz da bizde sektörde şu durumumuz söz konusu. Mesela komedyenlerin drama ya da aksiyonda oynayamayışı birazcık hepimiz için aslında bir handikap gibi. Bir gerçek var, hayat akıyor. Biz e, Türkiye'de şahane bir meslek, mükemmel bir sektörümüz var. E, alabildiğine, olabildiğine gelişmiş bir e, yeni dünya düzeni ve teknolojiyle her işin içerisinde en iyi alanlarda Türk, yani Türk sineması çok iyi bir yerde.
Evet evet dizilerde.
Dizilerimizin e, özellikle renkler, sesler, efektler her alanda çok iyiyiz. Fakat hani bütün komedyen arkadaşlarımızın bir burada e, çoğu arkadaşlarımız da söyledi. Dizilerde, özellikle dramalarda veyahut işte e, aksiyon, drama e, bu projelerde olmayışı bizi de aslında e, çünkü sevenlerimiz Türkiye'nin yedi bölge dolaştığımız her e, işimiz aracıyla gittiğimiz her yerde söylüyorlar.
Evet.
Abi seni göremiyoruz. Metin abi neredesin? Valla ben de hani e, seyircilerimizle buluşmayı,
Ben şunu duydum Metin abi, sözünü kesiyorum ama yani Yılmaz Erdoğan'la Yılmaz abiyle bir küskünlüğün olduğunu duydum ama birinci ağızdan seni bulmuşken sana sorayım ben. Var mı böyle bir küskünlük, dargınlık?
ya küskünlük, dargınlık demeyelim de ben az solist gibi herhalde en son sahneye çıkacağım. Çıktığım zaman da herhalde çok farklı renkler coşacak. O anlamda da yani e, Yılmaz Erdoğan benim ustam, yani e, Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu, daha doğrusu kendini e, sinema sektöründe, bu sektörde yetiştirmiş en iyilerden biridir. Hepimiz için çok kıymetlidir yani Yılmaz Erdoğan. Ama şahsi olarak hani aramızda bir problem var mı? Herhalde beni Ne bileyim çok ya değerli gördüğü için ya da hani çok kıymetlisi gördüğü için hani dur seni burada da harcamayayım, dur burada da olmayasın.
Abi ama yaptığı iş inci taneleri biliyorsun yani. Şimdi sen böyle söylüyorsun mütevazi bir şekilde ama inci tanelerinde Deniz abi de var mesela.
<laughs> Evet.
Yani
Deniz de karakterini çok vallahi cuk oturmuş karakter, çok iyi, çok sağlam.
sana teklif geldi mi inci taneler için?
Yok, bana teklif gelmedi. Ee, özellikle zaten ee, Yılmaz abi. Sıkıntı yok abi. <laughs> Alt yazı reklam. <laughs> Olabiliyor, burası Türkiye.
Şuraya bir kırmızı ışık koysak sanki.
Tabii. <laughs> Şimdi e, Yılmaz Erdoğan'dan bahsediyoruz. Yılmaz Erdoğan eğer Metin Keçeci İnci Tanelerinde ihtiyaç varsa e, onun bana benim ona kızıyor olup olmamamız sorun değil. Eğer Metin Keçeci bir karakter olarak İnci Tanelerinde olması gerekiyorsa o, o duruma bakmaz. Benim İnci Tanelerinde olmama yani der gelsin. Belki de ben İnci Tanelerine ağır bir karakter gelebilirim. Yani hani ağır olabilir.
<laughs> Samimi soruyorum bak gözlerinin içine bakarak abi. Unutulduğunu düşünüyor musun bu proje özelinde?
İnci Tanelerinde mi?
Evet abi.
İnanır mısın? İzlemedim.
İzlemedim.
Fragmanlarına dahi bakmadım.
Bir ara Türkiye sallandı abi Dilber'le, pavyon sahneleriyle, yani hiç karşına çıkmadı mı?
Ee, Dilber karakterini kim oynuyor mesela?
Hazar Ergüçlü.
Hazal Ergüçlü. Başarılar diliyorum. Türkiye'de e, birçok başarılı işlere imza atmış sevgili Yılmaz Erdoğan hocama da buradan saygılarımı sunuyorum. Tabii ki e, her yaptığı projelerde gerçekten ses getiren bir kaleme, bir zekaya sahip. O benim abim. Sonuçta benim de değerliyim hakikaten. Tabii ki ben e, niçin üzülüyorum? E, normal vatandaş Metin Keçeci belki bir karakter olarak e, hayatın akışında bir yerlerde olmayabilir. Ama oyuncu Metin Keçeci'yi herhangi bir karakter olarak bir hikayenin içerisine koyduğunuz zaman ondan en iyi verimi alırsınız. Bunu til, tabii ki.
Metin Keçeci hakkını verir.
Bunu tillahı gelsin. Ya yok diyen adam kamerayı kursun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sende bir kırgınlık var. Bu da benim içime doğdu.
Cansın, teşekkür ediyorum. Ben dedikoduyu sevmiyorum. Benim dedikodum çok sesli ve çok renkli olur. <laughs> Herkesin moralinin bu kadar güzel olduğu bir zamanda her şey iyi olsun.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Ya pavyon kültürünün, pavyon sahnelerinin bir dönem bu kadar çok köpürtülmesi illaki kulağına gelmiştir en azından.
Tabii ki.
Seni rahatsız etti mi?
Ya Tabii ki yani sonuç itibariyle yani günümüzde özellikle insanın insana olan değerinin azaldığı, hayvanlara olan değerinin azaldığı, doğaya karşı olan duyarsızlığın yetersiz olduğu bir zamanda ne diyeyim yani ben sektörüme laf söylemek istemem. Çünkü benim yani içinde bulunmuş olduğumuz sektörümüz çok güçlü, çok kıymetli. Dünya genelinde bir sektörümüz vardır. Biz sektörümüze e, yaptığımız işlerle hayatın içerisinde hizmet ettiğimiz e, doğanın, insanın ve geriye kalan bütün canlıların bir bütün olduğunu hissederek hareket ediyoruz. Hani ben ufak bir kırgınlığım, ufak bir durumum var diye yani elimdeki fırçayla <laughs>
Sende bir kırgınlık var abi sende. Sende bir kırgınlık var abi.
senin canını yerim ya.
İçim, içime doğdu gerçekten. Şey sorayım abi. Bıyıkların seninle özdeşleşti. Sigortalatmayı düşünüyor musun?
Evet. <laughs> Bunu bir ara <laughs> çünkü e, ani bir tıraş dikkat.
Kadınların yüzde seksen beşi bıyıklı erkeklerden hoşlanıyormuş. Hiç bunun avantajını yaşadın mı?
E, ya denk gelmedim abi.
Hiç.
Ya ben e, denk geldim tabii ki.
Hiç mi?
Yani bir bir karizma katıyor tabii ki. Yani bunu ben e, çok güzel hareketlerin ilk başlangıç döneminde dahi bıyıkla e, hep içinde yer aldığım zamanlar bana diyorlardı ya Metin hep sen bıyıklı duruyorsun ama şimdiki abi sokakta herkes yani birçok karakter, birçok filmde, dizide veyahut hikayelerde hep böyle pala bıyık falan. Bıyık bize yakışıyor ya.
Evet.
Vallahi.
Ersin Korkut'u göremiyoruz. Size soralım. Görüşüyor musunuz? Konuşuyor musunuz? Durumu nedir?
Ee, yani ben en son e, Survivor'dan sonra Ersin'den haber alınamıyor.
Hali ahvali nedir?
Kayıp ilanı vereceğim.
Abi sen aileden koptun mu? Onlar mı senden koptular? Ne oldu böyle?
Ya bir kopuş var yani yok değil ama yani birazcık bilmiyorum.
Anlamadım ki.
Ben işten eve, evden işe gidip gene <laughs> herhalde.
Peki abi çok teşekkür ediyorum samimiyetin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olasın.
Çok naziksin.
Teşekkürler abi.
Cansın.